Aydın'daki ASKİ Genel Kurulu'nda başkanlar arasında sert sözler havada uçuştu. Benim sayemde başkan oldun çıkışı tartışmayı alevlendirdi. Karşılığında siz de seçmenin oyuyla oldunuz cevabı geldi. Gündem tek soruya döndü. Kim kimin sayesinde başkan oldu?
Belediye başkanında, ilçe belediye başkanlarında halk seçer, halkın dediği olur. Halk cevabını veriyor, benim söylemem gerek yok.
Tamam.
Halk seçiyor. Halk oyunu verdi, o da kazandı. Halk güvenmeseydi kazanmazdı.
Belediye başkanlarımızı halk seçiyor.
Özlem'i de biz seçtik. Ama Özlem'in kendisini değil de parti olarak biz seçtik yani.
Başkanı halk seçer yani. Başkan da halk seçer, belediye başkanı da halk seçer. Yani başka bir başkan da halk seçer, öyle değil mi yani?
Hep halk seçiyor zaten.
Hep halk seçiyor bunu yani. Bizim oyumuz olmadan Çerçioğlu buraya gelir mi gelemez mesela. Oy verdi millet geldi değil mi? Öyle değil mi hanımefendi?
Partiler seçtiğine inanıyorum. Çünkü kime aday gösterirlerse o belediye başkanı adayı oluyor ve sonucunda da o partiyi temsil ediyor. Fakat Aydın'da yaşanan olay tamamıyla bir sirk. Eğer bu hatalar yapıldıysa veyahut da söylenen bir sürü yaptırımlar olduysa beraberlerken bunu niye söylemiyorlar? Şimdi birbirlerini niye suçluyorlar? 5 ay sonra Özlem Hanım AK Parti'den CHP'ye tekrar geçse hatalı olmayacak mı? Veya Polat Başkan demiş ki Mıcır'ı Kuşadası Belediye Başkanı iyi bilir. O zaman sen CHP'deyken niye bunu söylemiyordun? Yani halkla dalga geçiyorlar. Biz de önümüze konulan adayları seçiyoruz. Seçtiğimizi zannediyoruz.
Seçimlerde seçen kişi halktır. Asla belediye büyük şehirmiş, şuymuş, buymuş olamaz yani. Bence mümkün değildir yani. Yani böyle bir şey olması çok ciddi bir sorun demektir yani.
Beyni kurtardı, fabrikalarını kurtardı, kendilerini kurtardı.
Halk seçiyor.
Hapse girmekten korktu. Belki kendince haklı olabilir, ona bir şey diyemeyiz. Ama halkın teveccüh seçtiği bir insan, yani bir kere o kadar senelerden sonra 12 Topukçu Efe diye şey yapmışlar, şanlandırmışlar, şey yapmışlar. Ondan sonra hapse de girecek olsa şanına girip çıkması lazımdı. Suçu yoksa aklanır. Suçu varsa elbette herkes cezasını çekecek.
Seçen başkanlık yapacak halk. Halktan başka seçen olabilir mi? Şahıs seçemez. Kişiler seçemez. Halkın seçtiği başkandır.